Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere helium madenciliği hakkında olabildiğince güzel bilgiler vereceğim ve aynı zamanda da sensecap'ın M bir isimli cihazı da şu anda benim masamda arkadaşlar. Helium madenciliği nedir? Ne işe yarar? Nasıl para kazanabiliriz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Bu süreç hakkında bizi neler bekliyor? Nasıl bir internet bağlantısı vermemiz lazım falan filan. Ortalıkta çok ciddi karmaşık veriler var. Herkes deneme yanılma yöntemleriyle bir şekilde yolunu bulmaya çalışıyor. Ben bu videoda sizlere engin bilgilerimden olabildiğince yararlandırmaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kablosuz internette, antendi, Wi-Fi'di falan bu teknolojilere oldukça meraklı birisiyim ve YouTube kanalımda da network konusundaki videolarım ciddi oranda sizler tarafından seviliyor. Uludağ'dan evimin internetine bağlandım bilmem ne falan filan derken son durağımız birdenbire helium madenciliği oldu. Bu video içerisinde helium madenciliği vesaire gibi bütün bilgileri tek tek soru cevap niteliğinde paylaşacağım. O yüzden de bu videoyu atlamadan düzgün bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer bu konuda bilgi edinmek isteyen arkadaşlarınız vesaire varsa onlara da bu videoyu paylaşabilirsiniz. Aşağıda yorumlar kısmından sizler de merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz ya da benim bu video içerisinde yanlış söylediğim bir şey varsa, eksik söylediğim bir şey varsa bunu da tamamlayabilirsiniz. En azından bu videonun altındaki yorumlarda yeni gelecek olan arkadaşlara güzel bir rehberlik sağlamış olsun. Videoya başlamadan önce hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ol butonu yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz ama illa ben ücretli destek vermek istiyorum diyorsanız da katıl butonuna basabilirsiniz. Evet, şu anda masamızda helium madenciliği yapan sensecap M bir isimli cihaz var arkadaşlar. Helium madenciliği nedir? Öncelikle bundan bahsedeyim. Helium madenciliği bir kripto para birimidir arkadaşlar. Bu kripto para birimini diğer kripto para birimlerinde olduğu gibi siz al sat yöntemiyle değil de onu bazı prosedürleri yerine getirerek kendinizde üretebiliyorsunuz. Bu cihazı ise veya bunun gibi cihazlar mining yaparak, yani kazım işlemi yaparak sizin bu parayı kazanmanızı sağlıyor. Siz de bunu cüzdanınıza aktarıyorsunuz. Cüzdanınıza aktardıktan sonrasında bunu dolara, T L'ye çevirerek kendiniz fiziksel bir paraya dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da al sat işlemleriyle de farklı coinlerde de çalışabilirsiniz. Helium Mining'in diğer mining sistemlerden ayıran özellikleri nedir? Arkadaşlar normal şartlarda siz bir ekran kartıyla ya da bilgisayar işlemcisiyle mining yaparsınız. Çünkü bir matematiksel hesaplamalar döner ortada. Bu matematiksel hesaplamaları ekran kartı daha hızlı yapabildiği için, çünkü içinde grafik işlemcisi var. Normal işlemciden çok daha güçlü bir güce sahip. Haliyle ekran kartları tercih edilerek siz bu hesaplama işlemlerini ekran kartında yaparak işlemcide bir saatte yapacağınız bir şeyi ekran kartında on dakikada yapıyorsunuz. Öyle öyle bunu mining yapmış oluyorsunuz. Bu sayede de sizler para kazanmış oluyorsunuz. Bunu olabildiğince en basic şekilde anlatmaya çalışıyorum. Teknik bilgileri çok az vererek, çünkü her yaş kitlesi bu videoyu izliyor. Fakat siz bu ekran kartını olabildiğince yüke soktuğunuz için bu olabildiğince şebekeden elektrik çekiyor, İşte beş yüz wattlar, bin wattlar vesaire, birden fazla ekran kartları falan filan. Daha sonrasında ısınma durumu oluşturuyor. Sizin bunu bir şekilde soğutmanız gerekiyor. Gürültü, yani bu odada içerisinde bir ses oluşuyor ve sizin bu ürününüz belirli bir zamandan sonra artık bozulmaya da başlayabiliyor. Bir araba gibi düşünebilirsiniz. Sizin bunu sürekli bakımını yapmanız lazım ya da iki yüz bindeki, üç yüz bindeki bir motorda nasıl size hayır getirmeyecekse ekran kartlarında da öyle durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Tek bir ekran kartıyla mining'e kimse girmez. Ancak üç dört tane ekran kartı olacak ki mining'e gireyim, iyi bir para kazanayım diyebilirsiniz. Bu tarz sıkıntılardan dolayı artık mining işlemleri de biraz yavaşlamış vaziyette. Çünkü elektrik fiyatları, internetin uptime durumu, oydu buydu, sıcaklıktı, klima masraflarıydı. Türkiye şartlarında bunun altından pek kalkamıyoruz. Helium madenciliğinde ise sizin buna ihtiyacınız yok. Tek yapmanız gereken şey bu cihazın açık kalması, internetinin kesintisiz bir şekilde verilmesi, o kadar. Peki bu süreç nasıl oluyor? Bunun içerisinde de mi bir ekran kartı var dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar bu cihaz bir baz istasyonu gibi çalışıyor. Siz aslında bir ana sağlayıcısınız. Nasıl Turkcell buraya, Vodafone buraya bir baz istasyonu dikiyor ve onu sürekli ayakta tutmak zorunda ya. Bu da onun gibi bir şey. O Turkcell veya Vodafone artık hangi firmaysa o baz istasyonunu kapattığında ciddi sorunlar doğar ve sizler de bu konuda bir isyan edersiniz, hizmeti alamazsınız ya. Ne olur? Operatör de onlara kızar hani. İşte burada da bu durum söz konusu. Sizin buradaki cihazınız yirmi megabit internete, statik I P'ye ve kesintisiz elektrik ve internet bağlantısına sahip. Elektrik olarak da sabit olarak beş volt üç amper enerji tüketimi var. Bu ekran kartlarıyla bir mining yapıp da aylık iki bin lira üç bin lira elektrik faturası ödüyorsanız bu cihazda bir ay boyunca tam yükte çalışıyor bile olsa sizin elektrik faturanıza edeceği etki on beş yirmi lira falandır. Ama burada dediğim gibi bir tane modemin evinizde yedi yirmi dört açık olması gibi düşünebilirsiniz enerji tüketimini. Helium madenciliği yapan bir sürü cihazlar var. İşte Psiphone'un cihazları, belki marka adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Sensecap'in ürünleri, yine bir başka ürünler. Bunlar size hazır bir kit sunuyor. Siz sadece anteninizi takıyorsunuz, mobil uygulamayla eşleştiriyorsunuz ve direkt mining'e başlayabiliyorsunuz. Olabildiğince basit bir kurulumu var. Piyasada genellikle Psiphone'un, belki yanlış söylüyor olabilirim adını, Psiphon bir V P N uygulaması ama hani öyle bir markaydı. Bir de Sensecap'in ürünleri olabildiğince rövanşta, olabildiğince insanlar tarafından tercih edilen ürünler arkadaşlar. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi sorunsuz çalışması diye düşünüyorum. Helium madenciliği yapmak için nelere ihtiyacınız var? Arkadaşlar ilk olarak böyle bir cihaza ihtiyacınız var. Bu cihazı sensecap veya Psiphon, belki firma adını, marka adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Öyle bir markanın ürününü alıp da İnternetini verip, elektriğini verip mobil uygulamadan bunun bağlantısını yapıp kullanabilirsiniz. Tamamen cihazı unutuyorsunuz. Hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Fakat bunun önemli bazı noktaları var. Onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Bu cihazın kesintisiz bir elektriğe ihtiyacı var. Siz eğer sürekli elektrik kesilen bir noktadaysanız bir U P S cihazı alarak U P S'te bunu besleyebilirsiniz. Elektrik kesilmelerinde, kısa kesilmelerde falan U P S bunu saatlerce açık tutabilir ya da ani kesilmelerin önüne geçebilir. bin veya'lık U P S bu cihaz için baya baya yeterli vaziyettedir diye düşünüyorum. Siz bu arkadaşa kesintisiz enerjiyi verdikten sonra bir de buna kesintisiz olarak internet vermeniz gerekiyor. İnternet olarak da yine kablolu bir şekilde modeminize bağlanıyorsunuz. Modeminizden bir sabit bir I P yapılandırması yapıyorsunuz lokal network'unuzda. Daha sonrasında da internet servis sağlayıcınızı arayıp da kardeşim ben statik I P istiyorum diyerek aylık yirmi lira otuz lira artık ne kadarsa o statik I P'yi satın alıyorsunuz ve bu cihazın o statik I P ile birlikte çalışabilmesi için bazı portları açıyorsunuz, modem ayarlarını yapıyorsunuz ve daha sonrasında da cihazınız tıkır tıkır çalışıyor. Bu arada bu cihazı kullanabilmeniz için evinizde minimum otuz megabit internet olması lazım. Neden? Bu cihaz diyor ki ben diyor yirmi megabit internete ihtiyaç duyuyorum. yirmiden sonrası senindir diyor. Haliyle siz yirmi dört megabitlik bir internet kullandığınızda o dört megabitte siz bir H D film açtığınızda bunun hızını düşürmüş olacaksınız. O yüzden de sizin bir orada bir pay, bir yapılandırma, bir load balance falan yapmanız gerekiyor. Eğer firewall'unuz varsa ya da profesyonel network yönetiyorsanız router'ınıza veya firewall'unuza dersiniz ki kardeşim sensecap'in bu üründe, bu cihazına, şu I P'li ürüne yirmi megabit'i garanti et. Geriye kalan hızı anca benim evimdeki herkese ver diyorsunuz. Siz burada davlanda asılsanız bile bu arkadaşın yirmi megabitini kimse sabote edemiyor. Siz eğer elektrikte kesilmeler, internette kesilmeler vesaire yaşarsanız, statik I P'yi almazsanız sizin para kazanma hacminiz düşer. Bu çok önemli nokta. Sizin bunların hepsini sağlayıp hizmete sunmanız gerekiyor. Nasıl bir anten kullanmalıyım? Arkadaşlar sensecap veya daha farklı markaların helium madenciliği yapan cihazları indoor ve outdoor modelleriyle karşınızda. İç mekan ve dış mekan olarak. Bu cihaz iç mekan standartlarına göre hazırlanmış bir cihaz. Haliyle sizin bunu direkt dışarıya koymanız bu cihaz için bir tehlike demektir ama onun önlemlerini alırsanız bir tehlikesi kalmamış oluyor. Ama eğer siz outdoor tarzında yani dış mekan cihazı alırsanız hiçbir şey dert etmiyorsunuz. Direkt onu dışarıda kullanmak zorundasınız. Türkiye şartlarında konuşacak olursak bunu dairemizin içinde vesaire falan filan kullanmamamız gerekiyor. Biz para kazanma odaklı baktığımız için bu işe herkese erişmemiz gerekiyor. Herkese erişebilmemiz için de bizim cihazımızı dışarıya yerleştirmemiz gerekiyor. Bu cihazı dışarıda önünde engel olmayacak bir şekilde üç yüz altmış derece omni anten takarak bu cihazın erişimini arttırabilirsiniz. Bu antenlere omni anten deniyor. üç yüz altmış derece yayın yapıyor. Bazı antenler şöyle tabela gibidir ve onlar sadece belirli bir açıya e, hitap ederler. Oval bir şekilde sinyal gönderirler. Ama bu antenler üç yüz altmış derece yayın yaptığı için şöyle bir simit gönderir. Antenlerin bir desibel değerleri var. iki D B I, dört D B I, altı D B I, sekiz D B I, on D B I. Bu D B değeri güç demek, kazanım demek. Siz bu D B değerini en iyisi olsun derseniz bile bu D B arttıkça bu antenin açısal değerleri de değişiklik gösteriyor. Öncelikle sizin bu anteni çatıya ya da önünde engel olmayacak tamamen açık bir alana yerleştirmeniz lazım. Dört tarafı da açık olması tavsiye edilir çünkü bu omni anten. Eğer bu taraflarda bir duvar varsa siz bunun yüzde elli performansını unutun demek. Bu arkadaşın antenini siz çatıya yerleştirdiniz ve aynı zamanda da oraya dört D B I anten taktınız. Evet, şehir içerisinde dört D B anten fazlaca çok iyi bir antendir. altı D B anten de takabilirsiniz. Ama eğer sekiz D B anten takarsanız bunu biraz daha yükseltmeniz gerekiyor. Şehir içinde dört ila altı D B antenden tavsiye ediliyor ama siz şehre uzak bir noktadaysanız o zaman altı ila on D B arasında anten kullanabilirsiniz. sekiz D B'lik anteni de şehir içerisinde kullanabilirsiniz ama o antenin açısı ve yüksekliği biraz önemlidir. Sizin bunların hepsini göz önünde bulundurarak çalıştırmanız gerekiyor. Antenle cihaz arasında bir uzatma kablosu kullanılıyor. Siz de zaten böyle kablolar kullanacaksınız. Bu kablo maksimum üç metreyi geçmemek şartıyla sizlere söyleniyor ama bir metreyi bile geçmemeye özen gösterin. otuz santimlik ve bir metrelik küçük küçük modülleri var. Siz o modüllerden kullanarak bu anteni uzatabilirsiniz. Dış mekan cihazda sizin ana kutuyu saklamanıza gerek yok ama iç mekan cihazlarda oraya bir plastik pano yapıp da bu cihazı onun içerisine koyup anten kablosunu dışarıya doğru çıkarıp anteninizi de oradaki direğe sabitleyerek kullanabilirsiniz. Durum bundan ibaret. Yapacağınız işlemlerin hepsi bu arkadaşlar. Bu arada şunu asla ama asla unutmayın arkadaşlar. Orada bir topraklama alıp bu cihazı topraklamaya bağlamanız gerekebilir. Çünkü siz cihazınızı dışarıya koyuyorsunuz. Dışarıya koyduğunuz için bir yıldırım düşmesi, şimşek çarpması gibi çeşitli durumlar söz konusu olabilir. Hemen orada toprak hattından bunu tahliye etmiş olur. Ve aynı zamanda da sizin buradaki kutu iç mekan cihazınızsa eğer onu orada bir panonun içerisinde gizliyorsanız da su alma, karda kalma gibi durumları da göz önünde bulundurarak bir ufak bir çalışma yapmanız gerekebilir. Arkadaşlar, anten olarak herkesin yanlış bildiği bir şey var. O da antenin frekansı. Tamam, D B I'yi okey, işte anten kablosu okey, antenin tipi okey ama bu sekiz yüz altmış sekiz megahertzlik bir anten. Türkiye'de sizin öyle bir anten kullanmanız lazım. Fakat gelip buna Wi-Fi anteni takan var. Wi-Fi anteni iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz frekanslarıyla iyi bir tepkime gösterebilecek bir antenler. Sizin LoRa Network'unda sekiz yüz altmış sekiz megahertz'i iyi bir şekilde verebilecek bir antene ihtiyacınız var. Ve dış görünüşüne bakarak bu Wi-Fi anteni de bu LoRa anteni de diyemezsiniz. Bunun ölçüm cihazları var. Ölçüm cihazlarında bunlar ölçülür ya da satıcı size ölçer. Der ki kardeşim bak bu budur. O şekilde olabilir. Sensecap ya da farklı firmaların sattığı antenleri de kullanabilirsiniz. Ama o anten megahertz'i sizin için en büyük hata.
Ona mutlaka mutlaka dikkat edin. Helium madenciliği cihazını nereden temin edebilirim? Arkadaşlar bu cihaz kara borsada ve kırk bin lira gibi fiyatlara satılıyor. Bunun yarısı fiyatlara satılıyor. Sahibinden de var, Letgo'da da var, orada da var, burada da var. Hatta bunu modem diye satanlar da var. Bunun ne olduğunu bilmeyenler de var. Arkadaşlar bu cihazın yurt dışından da direkt siparişi sağlanabiliyor ve genellikle yurt dışından getiriliyor ve öyle satılıyor. Araya sadece bir elli dolar, yüz dolar kar marjı ekleniyor. Ancak öyle bir satıcı bulmanız lazım. Ben de öyle bir satıcı üzerinden temin ettim arkadaşımla birlikte. Aslında arkadaşım temin etti. Ben de video için ondan istedim bu cihazı. Siz de böyle bir satıcı arıyorsanız aşağıda ben iletişim bilgilerini sizlerle paylaşabilirim. Bu bir reklam vesaire değildir. Hani sadece kara borsaya gitmeyin, normal olması gerektiği fiyatlarda satın alın daha iyi. Şu anda insanlar bayağı sıraya girmiş vaziyette. iki ay, üç ay boyunca bekleyenler falan filan da var. Açıkçası şu an gerçekten de ciddi revanşta olan bir durum arkadaşlar. Helium madenciliğinin ana altyapısı, ana yapı taşı nedir diyecek olursanız işte benim gözümü dolduran nokta da bu arkadaşlar. Çünkü sene iki bin on sekizde ben bu teknolojiyle çalışmışım. Ben bu teknolojiyi hissetmişim, görmüşüm ama o zamanlar buralar dutluktu. Şimdi artık bakıyorum İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa bayağı bu cihazdan kullanıyor. Herkesin çatısında böyle antenler falan görmeye başladık. Bayağı da bir şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Arkadaşlar LoRa diye bir teknoloji var. Bu LoRa isimli teknoloji Amerika'da çıkmış olan bir teknoloji. Bunun aslında bir teknoloji de denmeyebilir. Bu üniversite projesi falan filan da. Bu proje çıkarken biz çöp kamyonlarını, işte şehir içerisindeki metroları, şehir içerisindeki trafik lambalarını, onları bunları vesaire bu sistemleri takip edebilelim. İnternet altyapısı olmadan, G S M altyapısı olmadan biz de kendimiz bir altyapı oluşturalım diyerek radyo frekanslarıyla çalışan bir teknoloji oluşturuyorlar. Bunun adı da LoRa. LoRaWAN diye bir teknoloji. Fakat bu LoRaWAN sisteminin çalışması için LoRa gateway'lerin olması lazım. Yani bu tarz bir LoRa gateway cihazlarının olması lazım. Bunlar baz istasyonu görevi görecek. İletişim kuracak olan cihazlar küçücük modüllerle, yani şöyle kibrit kutusundan bile küçük olabilir. Öyle cihazlarla bu gateway'lerin yaydığı sinyale bağlanarak çalıştı bilgilerini verecekler. Örnek vereyim, sizin elektrik sayacınız, su sayacınız, doğalgaz sayacınız var ve onların üzerinde o kibrit kutusundaki cihaz bağlı. Enerji tüketimi bile, yani içine bir tane bir power bank koyun. Sizin telefonunuzu iki kere şarj eden power bank o LoRa cihazını bir ay boyunca açık tutabilecek bir güçte. Size öyle anlatayım. Belki de iki ay bile açık tutabilir. O cihaz saatte bir ya da her gün ya da haftada bir sizin sayaç bilginizi söyleyecek. Ve bu gateway'de o iletişim altyapısını sağlayacak ve artık ana sunucuya bunların hepsi gitmiş olacak. İnsanların deprem sonrasında olacak mesajlaşmalarını da sağlayabilir. Çünkü internet yok, telefon yok. E bu da radyo sinyallerini kullanarak gidiyor. sekiz yüz altmış sekiz megahertz, dokuz yüz yirmi megahertz de kullanıyordu ama o da başka bir kıtalarda kullanılıyor. Ama Avrupa standartlarında sekiz yüz altmış sekiz megahertz'dir.
Bunların hepsi olduğunda enfes bir şey ortaya çıkıyor. Türkiye'de de biz bunu denemek istedik. Dedik ki biz Raspberry Pi'dan LoRa modülleri alalım, LoRa'nın kendi antenini falan kullanalım. Yapalım bir bakalım neler çıkacak, nasıl bir teknolojimiz, hızı neymiş falan filan diye merak ettik. Ve bununla alakalı çalışmalarımıza başladığımızda public olarak yayınlanan bir haritada Ankara'da bir tane bir cihaz görmüştük. İstanbul'da da iki tane cihaz görmüştük. Biz de üçüncüsüydük. Pardon, dördüncüsüydük ve Bursa'daydık biz de. Çok güzel bir teknoloji. Siz sunucuya bilgi gönderiyorsunuz, cihazları birbirleri arasında konuşturuyorsunuz ama tabii arada ciddi bir gecikme var. İşte beş dakika, dört dakika, on dakika, yarım saat gibi gibi. Bu gecikmeler neticesinde gerçekten de güzel bir teknoloji. sıfır bir bilgisi verir yani. Boolean değerleri rahat rahat döndürebilirsiniz. Ama tabii ki de o LoRa Türkiye içerisinde çok yaygın olmadığı için, baz istasyonları dolu dolu olmadığı için biz de öyle kenara atmıştık. Ama şimdi bu cihazların hepsi helium madenciliğinin yanı sıra o network ağını örmüş vaziyette. İstanbul'un nereden baksanız yüzde altmışlık kısmı LoRa network'una sahip. Bursa da aynı şekilde, İzmir de aynı şekilde, Ankara da aynı şekilde, Türkiye'nin diğer yanları da yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bunların hepsi dolduktan sonra ne olacak biliyor musunuz? Küçük küçük modüller çıkacak LoRa diye. Hani siz böyle Wi-Fi diye, bu Wi-Fi desteklidir diye görüyorsunuz da bu LoRa desteklidir diye göreceksiniz. Ve sizin saatiniz ya da ne bileyim bir şeyiniz abi sinyaller gönderecek size. Size ben açılayım mı, ben kapalıyım, ben şu anda şu konumdayım, bu bu konumda gibi size basit bilgiler gönderebilecek bir altyapı. Ve hatta deprem zamanında bile hemen hızlıca mesajlaşma uygulaması olarak da kullanılabilir. S M S gibi kullanabilirsiniz. Karakter limiti falan olur. Ama çok güzel bir altyapı ve çok da benim gözümü dolduran bir şeydi. Böyle bir teknolojide ben biraz çalışmıştım ve şimdi LoRa'yı tekrardan karşımda görmek beni bayağı sevindirdi. Arkadaşlar bütün her şeyi anlattım sizlere ve şimdi artık bunun para kazanma durumunu size anlatayım. Sizin bulunduğunuz bölgede ya da bu cihazı takacağınız bölgede nasıl bir tepki var? Başka cihazlar var mı yok mu? Bunların hepsini ücretsiz olarak, açık kaynak olarak yayınlayan bir site var. Helium'un yayınlamış olduğu haritayı açıyorsunuz. Oradan kendi ev adresinizi buluyorsunuz ve orada başka Helium cihazlarının olup olmadığını görebilirsiniz. Size çok yakın olan bir cihaz varsa siz o geliri ikiye bölmüş oluyorsunuz. Yani sizin için bir olumsuz nokta. Siz bu cihazı biraz daha farklı yere konumlandırmak zorundasınız. Ama dediğim gibi iki farklı cihaz arasında iki yüz elli üç yüz metre olması gerekiyor ki siz rahat rahat iyi bir şekilde para kazanabilirsiniz. Eğer cihazlar dediğim gibi yakınsa ne yazık ki siz geliri ikiye bölmüş oluyorsunuz. Örnek veriyorum, şurada karşıdaki binadaki bir adam da koymuş. O zaman büyük sıkıntı. Sizin bu cihazdan en iyi şekilde gelir elde edebilmeniz için bu cihazın sürekli kapanmadan açık kalması gerekiyor. Bu çok önemli.
Asla ama asla elektriğinin kesilmemesi gerekiyor. Bir de internetinin asla ama asla kesilmemesi gerekiyor. İnternet hızının yirmi megabitlerde olması gerekiyor. Yani siz on altı megabitlik, on megabitlik bir internette bunu yapamazsınız. Ve aynı zamanda da statik I P kullanmanız gerekiyor. Statik I P kullanmadan da bunu çalıştıranlar var. Çalıştırabilirsiniz ama siz modeminizi kapatıp açtığınızda ya da C G N A T sistemindeyseniz I P'niz değişecek. Her I P değiştirmesinde çeşitli cezalar da yiyebiliyorsunuz. Cihazınız sizin belirli bir puan düzeyine sahip oluyor. O puandan da düşmüş olabiliyorsunuz. O yüzden de hiç bunların hiçbirisini yaşamaya gerek yok. Sizin tek yapmanız gereken şey kesintisiz elektrik, statik I P'li iyi bir internet sunmanız. Olay bu. Cihazınıza en iyi anteni takarak bunu çatıya yerleştirmeniz. Bundan yaklaşık yüz elli metre ötesindeki, iki yüz metre ötesindeki adam altı D B antenlik takar. Siz de dört D B'lik anten taktığınızda o adam sizden daha da fazla kazanabilir. Ama siz de altı D B ya da sekiz D B bir anten takarak bu cihazı olabildiğince yüksek bir konuma yerleştirerek kazancınızı arttırabilirsiniz. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bölgenize göre, cihaz sayısına göre bu kazanç durumlarını değişiklik gösterebiliyor. Zaten haritayı incelediğinizde bunun bütün detaylarını göreceksiniz. Siz bütün şartları sağladığınızda ve etrafınızda da bu tarz cihazlar olduğu sürece çok uzağınızda veya çok yakınınızda olmamak şartıyla siz günlük beş dolar, on dolar, sekiz dolar kazanç sağlayabilirsiniz. Aylık iki yüz dolar, yüz elli dolar, üç yüz dolar gibi gelirler elde edebilirsiniz. Arkadaşlar helium madenciliğinde elde ettiğiniz parayı Binance Global, Türkiye değil, Binance Global üzerine aktarabiliyorsunuz. Çünkü orada helium para birimi var ama Türkiye olan Binance'da yok. Siz Binance Global üzerinden bunu dolara çevirdikten sonra artık banka hesabınıza vesaire falan filan aktarabilirsiniz ya da farklı kripto paralar da alabilirsiniz. Yani para çekme kısmı oldukça basit. sensecap M bir cihazını hemen şöyle bir elimize aldığımızda gördüğünüz gibi orta tarafında bir Ethernet portu var. Bu Ethernet portuna siz modeminizden gelen kabloyu takıyorsunuz. Bu arada P O E desteği yok. Siz bu cihaza P O E bağlayamazsınız. Bunun dış mekan destekli olanlarda P O E var. Yani sadece Ethernet üzerinden hem elektriği hem de datayı taşıyabiliyorsunuz. Ama bu iç mekan cihazı olduğu için P O E desteği yok. Farklı markaların ürünlerinde P O E kullanabilirsiniz. Bir de bizim burada micro U S B güç girişimiz var. Bu güç girişi üzerinden beş volt, üç amper, on üç wattlık adaptörünü kullanmak zorundasınız. Kendi adaptörünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Siz eğer buraya farklı adaptörler kullanırsanız o elektrik enerjisini sağlayamayacağınız için cihaz performanslı bir şekilde çalışmaz. Onun bir yanında bir L E D ışığımız var. Bu L E D ışığının henüz ne işe yaradığını bilmiyorum. Tamamen sistem durumuyla alakalı bir L E D'dir. Onun bir yanında ise bir buton var. Bu butona basarak herhalde çeşitli konfigürasyonları yapmanız sağlanıyor. Ben de yavaş yavaş bu cihazı kullanarak göreceğim.
Bir de bizim burada bir anten soketimiz var. Buraya antenimizi takıyoruz. Bu anten kutunun içerisinde sizlere verilmiş oluyor. Bu antenimiz bir Wi-Fi anteni değil. Bu sekiz yüz altmış sekiz megahertz yani LoRa'nın çalışacağı frekansta bir antendir arkadaşlar. Siz bunu modeminize uysa bile taksanız bile performans alamazsınız. Bunu mutlaka ama mutlaka sizlere bildireyim arkadaşlar. Cihazın sağında ve solunda hiçbir şey yok. Üst tarafında bir sensecap yazısı var. Ön tarafında da yine bir power ledini görüyorsunuz ama bu led kutunun içerisindeki Raspberry Pi'nin ışığı. Raspberry Pi'yi bilirsiniz. Bir mini P C arkadaşlar. Burada güçlü bir Raspberry Pi var. Durum bundan ibaret. Alt tarafında da bir seri numarası gibi çeşitli etiketler var. Cihaz oldukça soğuyabilir vaziyette. Kutusu da gerçekten de güzel ve premium hissiyatı veriyor. Yanılmıyorsam hafif metalimsi bir yapıda plastik kutu. Evet arkadaşlar, umarım bu videoda sizlere olabildiğince yararlı bilgiler vermişimdir. sensecap M bir ürününün şu anda sizlere biraz böyle tanıtımını yaptım. Kutu açılışını vesaire sağladım. Bunun uzun kullanım videosunu çekeceğim. Uzun kullanım videosu bayağı geç gelecek. Yani bir iki ay sonra, üç ay sonrasında gelecek. Yani yazın ortasında gelir. Onun da nedenini şöyle anlatayım. Ben bu cihazı evimin balkonuna yerleştireceğim. Hatta altı D B'lik bir anten koyacağım. İşte oraya elektrik kablosunu çekeceğim. İşte yirmi megabit statik I P'li internetini vereceğim vesaire vesaire. iki ayda üç ayda ne kadar kazanç sağladım? Ne kadar elektrik faturam geldi? Ne kadar internet giderim oldu? yirmi megabit internetin sürekli sabote edilmesi beni ne kadar etkiledi gibi uzun kullanım videosu çekeceğim. Eğer o videoyu yayınladıysam aşağıda videonun açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Siz bu videoyu belki bir yıl sonra da izleyebilirsiniz. Şu anda öyle bir video çekme planım var. Bunu sizlere belirteyim arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Hemen şu aralarda bir yerde bulunan abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonu yanında bir zil var ya, o zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir, aşağıda çıkan sosyal medya hesapları üzerinden de beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.